Şeyi çok merak ediyorum. Mücevher, e, stil vesaire çok konuşuyoruz ama bu işin biraz da e, business tarafını konuşmak istiyorum seninle.
Hı hı.
İşte bu işin pazarlaması, marka yönetimi, e, marka algısı yaratma. E, Ronaff'ta çok e, başarılısın bu konuda.
Hı hı. Teşekkür ederim.
E, o a- marka algısı çok kuvvetli. E, ama işte bildiğimiz dünya markaları, Bulgariler, Cartier'ler, De Beers'ler, Harry Winston'lar, e, büyük markalar.
Hı hı.
E, evet taş çok değerli ama marka değeri de çok büyük bir şey. Yani taşa ekstra değer katıyor. Haksız mıyım?
Haklısın.
Yani e, bir tek taşı işte Tiffany's'den almak e, veya no name bir yerden almak, senden almak ülkemizde veya farklı bir yerden almanın arasında o bir marka algısı var.
Evet.
E, ve bunun içinde ben tabii çok biliyorum işin içinde olduğum için Sercan'la beraber çok yoğun bir emek ve çalışma var gerçekten. E, hem wording'ine hem nasıl konuşulacağına hem e, yani her sosyal medyasından tutun e, yazılı basılı kutunun üstünde yazana kadar. Dolayısıyla biraz oraları anlatmanı istiyorum senden.
Ya oralar benim için en keyifli yerleri. Öncelikle onu söylemem <clears throat> gerekiyor burada. Ee, fakat şöyle girebilirim. Şimdi geçen en son bir müşterimiz mesela şunu söyledi. Ee, ben bununla tabii çok e, yakından e, olan biri değilim. Yani bu söylediğim markalar biliyorsun dünyanın en büyük zaten mücevher markaları.
Tabii.
Hepimiz bunları takip ediyoruz. Ee, hanımefendi dedi ki biz dedi bir sürü yere baktık.
Hı.
Fakat dedi ben yüzüğümün Ronaff olmasını istiyorum. Orada da ağlıyordum. <laughs> Çünkü yani çok e, değerli bir şey bu.
Ben anlayabiliyorum müşteri neden bunu dediğini ama.
Benim hep benim hep ya, yani yapmaya çalıştığım şey bu. Çünkü on beş yaşında çalıştığım, çıraklık yaptığım yerlerde ben e, mağazalara e, o maaşımla en e, ünlü dergileri alıp kendi cebimden bunları okuyup Versace'nin, Dolce Gabbana'nın, Christian Dior'un vesaire bu markaların hayat hikayelerini okuyarak başladım.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu firmalar, bu adamlar ne yapıyor?
Hı hı.
Bunlar katma değer. Yani ben senden bir ürün alıp satabilirim.
Hı hı.
Ben bunu da yıllarca yaptım.
Hı hı.
Ama asıl ona bir katma değer eklemek önemli. Bu katma değer nedir?
Hı hı. Ronaff'ta nedir peki bu?
Ronaff'ta e, bu katma değer aslında şu anda soruyor olursan tamamen güvendir.
Şu anda soruyorum. Evet.
Güvendir. Çünkü neden şu anda güvendir?
Bu arada yanlış anlaşılmasın, biz bunu hiç konuşmadık. Şu an çat diye aklıma geldi de sordum ve özellikle bir şey demedim.
Hı, evet sordum.
Acaba aynı yerime şey yapacağız diye ve gerçekten hakikaten güven.
Ne diyecek diye. Güvendir. Güvendir.
Design diyebilirdin, işte ne bileyim yaratıcılık bir şey diyebilirdin falan filan ama evet.
Onlar yapılıyor. Onlar yapılabiliyor şu anda. Neden şu anda güven? Çünkü şu anda bir pırlantanın e, alışverişinin güvensiz olduğunu hissettiğimiz için.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya da biz zaten işimizi böyle yaptığımız için. Ama hedef nedir diye sorarsan tabii ki kendi line'ın, kendi ürün gamın.
Hı.
Mesela örneğin şu an Bulgari dediğimde aklına ne geliyor?
Serpent.
Benim de.
Cartier de şey.
Ronaff'ın Ronaff'ın böyle bir çizgisi olması lazım.
Love. Hı. Ha, bu Ronaff dediğimiz bir şey.
E, tabii ki. Ronaff dediğinde aklına bir koleksiyon gelmesi lazım diye düşünüyoruz biz ekip olarak.
Hı.
Böyle ilerliyoruz. Dolayısıyla da branding'e önem veriyoruz. Branding'e önem verdiğimiz zaman markalaşmaya zaten marketing, yani satış kendi altında besleniyor.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, ben, e, işletme okudum ama bütün seçmeli derslerim pazarlama ve, e, işte marketing ve marka üzerindeydi. E, marka yaratmak nasıl olur vesaire. Dolayısıyla aşırı meraklı olduğum ve böyle sonsuz da sertifikamın oldu.
Evet arkadaşlar, ben evine gittiğim zaman gördüm yani ben böyle
Sürekli, e, eğitim üstüne eğitim. E,
böyle bir şey görmedim yani.
Dolu, ama öyle diyorsun ama böyle Sercan'dan da hani, hani bu anlamda bu kadar besleneceğimi beklememiştim açıkçası. Tamam, bir marka algısı evet çok belli yani ama aşırı seviyorsun.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ben seviyorum. Yani mesela Versace'nin dizisini izledim.
Yani e, değerini biliyorsun.
Mükemmel. Yani bir şeyi marka, mesela hep şeye dikkat ettim. altmış yaşında adam marka olmuş.
Evet.
Mükemmel bir değer ve ailesine bırakmış falan. Ya benim biraz hedefim bu, bu gibi ama
Bak bunu bir dakika. Bir şey diyeceğim bir dakika. Sercan hiç konuşturmamam. <laughs> Çok Şöyle, Sercan'la ilk tanıştığımızda bu konulara girdiğimizde bana şey dedi. Ben bu yatırımları bugün için yapmıyorum. Ben seneler sonra, e, için, seneler sonrası için yapıyorum.
ağlayacağım.
Böyle gözlerim fal taşı gibi büyüdü, öyle söyleyeyim. Yani hızlı bir şeyden ziyade hani, e, o alışkın olduğumuz, e, dünya dinamiklerinden ziyade hayır ben bunu marka yapacağım ve ben sana seneler sonrasını anlatıyorum şu anda demişti marka ile ilgili bölüme geldiğimizde.
Evet. Hı hı.
Aşırı etkilenmiştim.
Heyecan veren konu o benim için çünkü.
Hı hı.
Ve e, dolayısıyla ben şeyi de çok yaptım. Geçen bölümde konuştuk ya işte kapalı çarşı ve meyhancılık.
Evet. Meyhancılık.
bölümümüzde konuştuğumuz hani al, sat, yani hani o filmde var ya bana bu kalemi sat falan, bu konularından sonrası nacizane ona geliyor gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O brandingi oluşturmaya çalıştığın zaman o kısım da çok heyecanlı. O yüzden de e, öyle konuşmuş olabilirim ama senin de bu konudaki e, eğitimlerin ve e, ya biz sonuç olarak hani bu işin kapalı çarşıda eğitimini alan bir kitleyiz diyebilirim.
Doğru. Hı hı. Alaylı mı derler?
Kendi alaylı derler. Sen bir de bunların eğitimini almışsın falan ve bununla o birleşince belki biz bunu düşündük karşıladılar.
Yani çok güzel çünkü ben dokuz buçuk sene, e, kurumsalda çalıştım ve bu marka algısını oluşturmuş büyük firmalarda çalıştım, e, ve kurumsal satış yapıyordum.
Dolayısıyla hı hı, hı hı,
Senin gibi böyle, e, bir atölye, hani hala o atölye paterni var ve onu kaybetmek istemiyoruz ya Ronaff'ta.
hı hı. Evet.
E, bu kadar, e, hani bir atölyede bu kadar birebir yapılan bir yerde bu marka algısını yaratmış olmak büyük başarı.
Hı.
Yani bu beklemediğim şey o, o, o açıkçası.
Ya şöyle bir şey var Merve. Ben şimdi bir ödül kazandım.
Hı hı.
Bu ödülde bir şey an, bir şey bir soru sordular ve o sorunun cevabını bir dünya haritası çizdim.
Hı hı.
<clears throat> O dünya haritasında da çalıştığım firmayı her yere noktalandırıp onun adını yazdım.
Hı hı.
iki yüz elli üç yüz kişi arasından bir hediye verdiler bana sağ olsunlar. Ee, yani o markayı, çok da bilindik bir yerli markadır.
Hı.
O markayı dünya çapında nasıl tanıtılacağına dair genel bir resim çizmiştim aslında. Ee, şimdi bu bugüne baktığında aslında ülkemizde bu kadar müthiş bir sanat varken, neden şey varken, neden bu kadar az e, dünya ve tasarım çıkıyor?
Evet, beslenecek çok fazla tasarım. Doğru.
En çıkan basit tasarım bile aslında bir kişinin hayal dünyasından çıkarken biz bunları niye bütün dünyaya pazarlayamıyoruz?
Hı hı. Pazarlamaya.
Konusu biraz beni buna itiyor. Yoksa <clears throat> zaten
Ama işte bu sendeki bu kimlik, bu dünyaya açılma, işte ülkemizi tanıtma, e, bu yeteneklerimizi ve kaynaklarımızı, kaynak derken sadece işte, e, altın, maden vesaire onlardan bahsetmiyorum.
Hı,
E, müthiş bir kültür kaynağı var bizde. Bu çok ulusluluk, e, vesaire.
evet.
Yani bunu dünyaya yayma, e, büyük hayranlık duyuyorum hocam olarak öncelikle. E, öyle söyleyeyim.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Bu hep işte belki coğrafyaların, belki genetik, belki iş yapma şeklinin aslında kültürü yani taşıttığı bir şey.
Hı hı.
Bizim e, hani Mardinli olarak, Mardinli bir aile olarak e, belki genetikten gelen bir şey. Çünkü sanatın doğduğu yerler oralar.
Evet ama sen işte bu ikisini, yani Ronaff'tan bahsediyorum ya, o kadar böyle bir dengede ve güzel birleştirmişsin ki. Çünkü bildiğimiz şey ya böyle mass bir üretime girilir, bir marka yapılır ve hani ben bunu üreteceğim, şey yapacağım e, diye devam eder ya da e, senin bahsettiğin işte Mardin'den gelen o etnik kültürde takılı kalınır.
Evet. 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 İşte ben benim aslında orada benim de hocalarım oldu.
Anlatabildim mi? Yani hafif kalınır. Sen ikisi de kapı a- açıp
Benim orada öğrendiğim şey şu oldu aslında bana öğretilen şey. Şimdi sanat kısmı genetik diyelim.
Hı hı.
Ama şöyle bir kısım var. Dünyada pırlantanın çıktığı üç dört ülke var.
Hı hı.
Bunların çıkıp işlendiği üç dört ülke var.
Hı hı.
Bunların satıldığı bütün dünya var.
Hı hı.
Türkiye Kapalı Çarşı'da biz bu pırlantayı çok ciddi bir ağa ulaştıran belli bir yıl arasında söylüyorum bir kitleydik. Bir, bir, bir grup olduk.
Hı hı.
Bunu hep anlatıyorum. Dolayısıyla bu e, hani dedin ya business kısmını merak ediyorum diye.
Hı hı.
Ya dünyada belli başlı böyle çok yerler var.
Sonuçta bu bir ticaret.
Bir ticaret. Burada da bunun ne olduğunu bilmen lazım.
Hı hı.
Ya bugün bir e, geçen belki görmüşsündür çok büyük bir Hint düğünü oldu.
Evet.
Yani ben o firmanın e, firmaya davet edildim yıllar önce.
Hı. Hı hı.
Gittim. Beni çok sevdiler. Ben de onları çok sevdim. Gezdirdiler. İnanılmaz bir fabrikaları var. Şu soruyu sordum. Sohbet arasında klese yapan yani taş ayıran bir sürü insan var.
Hı.
Kaç karatlık bir stoğumuz, stoğunuz var falan gibi bir diyalog oldu.
Hı.
Karat bilmiyorum, kiloyla biliyorum dedi. Aslında e, ticaret, business ve o taşın büyüklüğü, örnek yine söyleyeceğim. E, beş karatlık bir fancy yellow arayışındayız şu anda. Bunu arayan bir müşterimiz var. Ona en iyisini sunacağız ama onun e, en iyi benden, yani bugün sabah konuştuk. Beyefendi dedi ki Ronaff'tan çıksın istiyorum.
Hı hı.
İşte konu bu.
Evet.
Benim için konu bu. Yani trade ile branding'i birleştirmek ve sanatı tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ve sanatı. Üç, üç kollu baktığında. Ee, bir bölümümüzde daha bahsetmiştim. Ee, sonuçta Sercan'ın yaptığı şöyle bir şey de var. Ee, bana öğretirken ben de öğrendim. Diyelim ki buldun, bir taş, güzel taş buldun. Yani mesela onu stokluyor vesaire. O kadar böyle bir o şeye hakim ki. Hani nerede ne taş var? Ne olur, bu ne kadar satılır, nerede satılır, ne kadar tutarsam işime yarar vesaire. Orada bir inanılmaz böyle bir matematik şey kafası da diyor ki ben hiç yapamam <laughs> yani asla ben mesela o şeyleri yapamam ama e, o üç bacaklı şeyi bir marka e, şemsiyesi altına toplayabilmem bence büyük başarı.
Tabii.
Teşekkür ediyorum bu marka kısmından da bahsettiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada Sercan e, birebir eğitimler veriyor.
Ben teşekkür ederim.
E, eğitimler için daha sonra bilgilendirme yapacağız. E, şimdi merak edenler olabilir, sorabilir. Bana da sorabilirsiniz, kendisine de sorabilirsiniz. Onu bir kapsamlı başka bir zaman anlatırız istersen.
Bir sonraki, belki birkaç sonraki bölümümüzde e, bunu da konuşuruz.